Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zoom'daki webinarları nasıl ücretsiz bir şekilde edinebilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın zaten şurada yazıyor, bir dakika. Zaten bakın bu işaretlediğim yerde yazıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağımız gerekiyor. Buradan Buradan arkadaşlar geliyoruz. Kullanıcı yönetiminden Role Management, yani e, adını rol yönetimine geliyoruz. Sonra şuradan rol ekleden arkadaşlar webinar etkinleştiricisi diye bir rol ekliyoruz. Daha sonra bunu düzenleden arkadaşlar <clears throat> rol rol üyelerine gelip tüm türler yerine webinarı seçiyoruz ve ve ekleden istediğimiz kişinin e-postasını giriyoruz ve bu sayede o kişi de mailinden girip, yani siz kendi mailinizi girirseniz mailden girip webinarları ücretsiz etkinleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse bu, yani bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım sevdiğiniz bir video olmuştur. Bye.